Tiyatro ve sinemasının unutulmaz karakter oyuncularından Tulu Çizgen, Sektörel Haber Merkezi'nde. Artık bizlerle izliyoruz.
Mülkiyet çağındayız. Bu nedenle emlakçıların varlığı en az mülk sahibi olmak kadar değerli. Onlarsız nerede, hangi koşullar altında ikamet edeceğimizi bilemezdik. Şimdi mikrofonumuzu bu sektörde hizmet vermekte olan bir emlak uzmanına uzatıyoruz. Buyurun efendim.
Herkese merhabalar. Bugünkü programımızda da yine çok özel bir yere geldik. Üstüne üstlük Genç Emlak'a geldik. Genç de bir yöneticisi sahibi var. Sevgili Mücahit Bey ile görüşeceğiz. Mücahit Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi çok popüler bir yere geldik. Herkes İstanbul'un yeni ilçesi Arnavutköy'den bahsediyor.
Evet.
Biraz anlatır mısınız burayı, sizin müşteri portföyünüzü, arsa durumunuzu?
Yani Arnavutköy ilçesi bu son seçimlerde ilçe olan bir yer. Daha önce belde olarak Gazi Osman Paşa'ya bağlıydı.
Oraya bağlıydı.
İşte 30 bin kadar nüfusumuz vardı. Yeni bağlanan yerlerle ve ilçe olması sebebiyle nüfusumuz şu an 155 bin civarında.
Hı hı.
Malum 3. Köprü güzergahı en geniş bizim ilçemiz üzerinden geçiyor.
Hı hı.
Bunun yanında Kuzey Marmara Otobanı var yapılacak olan.
Evet, köprü çok popüler değil mi şu anda konuşulan köprü?
Arazi tabii özellikle köprü çok popüler. Bunun yanında fiyatlar çok uygun. Yani insanlar çok uygun fiyatlara yatırım yapabiliyorlar.
Hı hı. Harika.
Bu arsa vasfında olabiliyor, arazi vasfında olabiliyor.
Tabii.
Çok küçük araziler olabiliyor. 250 metrekareden tutun 20-30 dönümlere kadar çıkabiliyor.
Evet. Mesela 1 metrekarelik bir küçük bir arsa almak istedik. Kaça mal olur bize?
Yani
Taşoluk'ta mesela merkezde diyelim.
merkezde almak istediğimiz zaman bu ifrazlı olur. Yani bugün alıp yarın inşaat yapabileceğiniz bir yer olur.
Hı hı. Güzel, bu hoş.
Evet, bunun fiyatı en uygun yani 150-200 bin lira.
Mesela tamam, tamam.
Ama bunun yanında insanlar uzun vadeli yatırım yapmak istiyorlar bazen. Yani orta ve uzun vadeli.
Hı. Evet.
Orta ve uzun vadeli iyi yatırım yapabilecekleri fiyatlar 25-30 bin liradan başlar, 70-80 bin liraya kadar çıkar.
Hı hı. Gider.
Fiyatlar da bu kadar uygun olunca teveccüh zaten o yüzden yüksek oluyor.
Tabii ki, tabii ki. Peki kaç senedir bu işle meşgulsünüz?
Ben toplam 6 sene oldu ama bu iş bize tabii büyüklerimizden kaldı, babamızdan kaldı.
Evet. Babadan kalan.
İnşaat ve emlak devam ettiriyoruz. Kendimiz genciz Allah'a şükür.
Evet.
Ama soyadımız da genç olduğu için tescilli bizimkisi.
Aynen öyle, harika.
Böyle bir hikayesi var.
Peki esnaf olarak neler düşünüyorsunuz Genç Emlak ileride mesela neler yapmak istiyor? Daha işleri büyütmek istiyor mu? Ya da daha başka bir yere taşınmayı düşünür müsünüz? Bulunduğunuz yerden memnun musunuz?
Ya biz bulunduğumuz yerden çok memnunuz. Başka bir yere taşınmak diye bir düşüncemiz yok.
Hı hı.
Çünkü Arnavutköy çok yeni, taze, yeni bir bebek kucağımızda.
Evet. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Çok uzun zaman herhalde biz yaşlanana kadar Allah ömür verirse <laughs> burada işler çok hareketli olacağından hiçbir yere taşınmak diye bir şey düşünmedik.
Evet. Bu soyadı da yaşlanmaz diyorsunuz.
Yani soyad 60 da olsak biz genç olacağız yine.
Aynen öyle. Hep sizden genç olarak bahsedecek Mücahit Genç.
Evet. Evet.
Peki müşteri portföyünüz şimdilik kimler geliyor, kimler gidiyor, kimler elinizi sıkıyorlar?
Yani genellikle en fazla yoğun olarak küçük yatırımcı.
Hı.
Yani bu insanlar 250, 300, 500, 1000, 2000 metreye kadar yer alıyorlar ama bilinçli yatırım yapanlar da var.
Orası.
Yani daha bilinçli, daha yüksek işte gelir grubunda olanlar.
Hı. Hı hı.
Onlar için büyük yerler satıyoruz. Çünkü burada sanayi olan yerlerimiz var. Yeni yapılan sanayi projemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ve 5 yıldızlı sanayi sitesi olarak nitelendiriliyor. Bunun içinde oteli, alışveriş merkezi, hastanesi olan bir, yani böyle yürüyüş parkurları olan tabii komplike bir yer.
O büyük kompleks. Evet.
Türkiye'nin en büyük PTT lojistik kargo istasyonu yine bizim bölgemizde Arnavutköy'de yapılıyor.
Harika.
Bu da tabii yeni yapılan yolların da buna büyük etkisi var lojistik açısından.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik öğrendiğimiz bir Karadeniz'de kıyımız olduğu için Karadeniz'de bir liman projesi var.
Oo, köprünün yanında sevgili seyirciler, şimdi bir de duyun bunu.
Tabii.
Köprünün yanında bir de liman projesi var. Burası her geçen gün genç emlakta Mücahit Bey'e de yarayacak gibi gözüküyor.
Evet.
Harika.
Yani liman projesinin sebebi de bir taraftan Boğaz trafiğini ağırlaştırmak, yavaşlatmak.
Tabii.
Çünkü biliyorsunuz kazalar oluyor, sürekli gündeme geliyor.
Hı hı.
Lojistik yollarla, limanla işte Karadeniz artık Avrupa'ya daha rahat bağlanacak. Avrupa Boğaz'ı kullanmadan Karadeniz'e mallarını gönderebilecek.
Ya.
Buradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. 250 metrekarede olur, 25 dönümde olur. Bunun için aynı zamanda biz özellikle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani yarısını peşin aldıktan sonra kalan kısmına vade yapabiliyoruz.
Hı hı. Oo, süper.
Ya bunu vatandaşın değerlendirmesini ben tavsiye ederim.
Bilmesinde fayda var.
Evet, evet.
Pekala. Mücahit Bey ile beraberdik. Genç Emlak'tan selamlar, sevgiler derken yine son sözü bizim haber stüdyolarımıza bırakıyoruz.